Canlı bir kitapsın yazarı Mevla Açık dur kitaplar seni okusun Yüzünde şavklansın nazarı Mevla Eğilsin mehtaplar seni okusun Kasırga ol, döne döne zikir et. Her nefese on bin misli şükür et. Şüphe burgacında hakkı fikir et, uyansın girdaplar seni okusun. Erisin geceler gündüze gel ki, kalmasın teken gel bir düze gel ki, secdede Rabbinle yüz yüze gel ki, minberler mihraplar seni okusun. ezelin ebedin şifresi sende, menfinin müsbetin şifresi sende, çözülsen de olur çözülmesen de, sorular cevaplar seni okusun. Aşktan, estetikten, ahenkten yana, şiir, resim, müzik imrensin sana. Camiler, sebiller gelsin lisana. Hayırlar, sevaplar seni okusun. Bedenin coğrafya, tarihtir dünün. Ayrı ayrı sayfa saatin günün. Dört kapısı açık dursun gönlünün. Alimler, erbaplar seni okusun. Nefret boşta kalsın, aşk ile dol da. Işık, kılavuz ol gittiğin yolda. Kur'an'dan feyz alan bir mektup olda. Yazdığın kitaplar seni okusun. Yazdığın kitaplar seni okusun.